Kış düğünü deyince aslında yaz ve kış olarak e, gelinlik modellerini ayırmanın çok doğru olmadığını düşünüyorum. Çünkü e, kışın e, mekanlar kapalı. Gelinler istedikleri şekilde e, strapless, sırt dekolteleri, göğüs dekolteleri vesaire kullanabilirler. Ama e, kış gelinliklerine e, baktığım zaman, bir de bu yılın e, trendlerine baktığım zaman e, gene uzun kolları görüyorum. Uzun kollar çok rahat kullanılabilir. Çünkü yaz aylarına ve bahar aylarına çok uygun olmadığı için uzun kolları kış gelinleri çok rahat kullanabilir ve bu uzun kolları geniş sırt dekolteleriyle süsleyebilir. Gene kış gelinleri için önerimiz mekanlar kapalı. Genelde salonlarda ve otellerde olacaktır düğünler. Otel ve salon düğünlerine sivri topuklu ayakkabılar, gene uzun kuyruklar, danteller, taşlı ve payetli gelinlikler çok yakışacaktır diye düşünüyorum. Kış gelinlerinin artı neye ihtiyacı var diye baktığım zaman e, etollere ihtiyacı olabilir. Etoller görüyorum e, iki bin on üçte. Hatta ve hatta angora küçük, e, angora'dan yapılmış küçük bolerolar görüyorum. Gelinlerin üzerine almış olduğu, straplezlerin, e, kolsuz gelinliklerin üzerine almış olduğu. E, kış gelinlerinin e, yaz gelinlerinden farkı e, çok fazla değil ama e, uzun kollular ve dediğim gibi bolerolar, e, angora bolerolar, e, kürk bolerolar e, veya dantel bolerolar daha fazla aksesuar kullanmaları için bir avantaj gibi gözüküyor.